Semerkant'ta düzenlenen kongrenin önemli konu başlıklarından biri de medya ve sinema alanında yapılacak işbirlikleriydi. Bu kapsamda T R T Avaz tarafından Özbekistan'da çekilecek belgesel film projelerinin sunumu yapıldı.
Semerkant'ta düzenlenen Ecdatların Büyük Mirası, üçüncü Rönesans'ın Temeli konulu uluslararası kongre kapsamında farklı konularda oturumlar yapıldı. Medya ve sinema konulu oturuma Türksoy'a üye ülkelerin sinema ve medyadan sorumlu yetkilileri katıldı.
Temel mesele ortak proje. Yani artık bizim önümüzdeki en büyük hedefimiz birlikte bir şey yapmaktır. Birlikte yapılan işler daha da güzeldir. Yapılacak çok şey var. Kültürel mirasımızı kaydetmek zorundayız. Bu organizasyonlar buna vesile olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah güzel sonuçlar yakında görmeye başlayacağız.
T R T Avaz Kanal Koordinatörü Sedat Sağırkaya, T R T Avaz'ın faaliyetlerini, vizyon ve amaçlarını anlattı. Sağırkaya, Özbekistan'da çekilmesi planlanan belgesel projeleri hakkında bilgi verdi. Kanalın yapımcı ve yönetmen ekibi de yakın dönem için planlanan Türk Çağı, Sırderya belgeselleri hakkında sunum yaptı.
T R T Avaz ile Özbek Kino arasında gerçekleştirilecek protokol sonucunda Maveraünnehir bölgesi ile ilgili Türk Çağı ismiyle on bölümlük bir belgesel planlıyoruz. Ve bu belgeselde dokuz yüz ve bin iki yüz yıllar arası merkeze alınarak bölgenin ilmi, kültürel ve sanatsal geleneğini ve bu geleneklerin Anadolu coğrafyasıyla bağı üzerine duracağız.
Özbekistan Sinema Ajansı yetkilileri T R T Avaz'ı en yakın partnerlerinden biri olarak gördüklerini, Türk Çağı, Sırderya ve benzer projeler için her türlü desteği sağlamaya hazır olduklarını ifade ettiler.